Şafak adam aradı ya. Arabaya getir diyor yavşak. Bu
Kanka şimdi sizde oda yok değil mi?
Ramazan'da mikrofon yok mu?
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam. Bu kim? Hakan ETC. Arkadaşınız mı bu?
Ya kanka biz eşli VS'de bak yalan değil. Kur'an çarpsın ki yenilmedik eşli VS'lerde.
Helal olsun, helal olsun.
Bot musun kardeşim ya?
Kanka yani atalım yani sıkıntı yok bizim için.
O da kartım yok ki kardeşim ya.
Oda kartım var da benim var da oda kartım yok.
Şimdi biri çıksın biz oda buluruz.
Harcayayım.
Bu arada bende motor yok.
Bu Ramazan iyi oynuyor mu Ramazan?
Atarsanız iyi olur. Ha? Kanka iyi oynuyor da ya. İyi oynuyor merak etme.
Hmm.
Eren herhalde sen çok iyi biliyorsun oyunu. Oyuna para mı yatırdın?
Yok kardeşim Hakan.
Kanka biri çıksın.
Kardeşim ben bu Hakan'ın fotoğrafına baktım da bu <laughs> gay mi lan?
Biri Ha,
Ne diyorsun oğlum?
TikTok paylaşmak var mı VS'de?
Kardeşim bu ben bunun
Eren adam olmuyor beni. Düzgün konuş ha.
Hani ekran kaydı.
bak bak fotoğrafına beyler bu tanıyorsunuz mu bunu? Arkadaşınız mı sizin?
Eren VS'de eline veririm. Bak beni şey yapma ya. Tanımıyorum zaten. Çocuk, çoluk çocuksun.
Allah Allah.
Geri git ya.
Arda.
Oyuna para yatırmış.
Efendim.
Kardeşim at şu arabayı ya.
Siz aynı ekiptesiniz zaten belli takla.
Hangi? Bakayım.
Bak aynı.
Yo o ak kartalları iyi.
Sizin ikiniz aynı aynı. Biz de klanlarımız farklı. Kozlu ama takları aynı. Ya şimdi birini atıyorum. O piti piti karameli. O da bulacağız çünkü.
Tamam kardeşim adı Allah'ım.
Eren
Hak.
Kanka birbirimizi tanımama gibi bir lüksümüz yok. İsmimiz aynı.
<laughs>
Kafanı sikeyim senin ben. Tamam mı? Sesim geliyor mu?
Hayır. Geliyor geliyor.
Tamam. Çıkıyorum. Hadi bir daha. Birbirimizi tanıyoruz ama birbirimize sokmayalım.
Ekipten mi çıkacaksın? Dur ekipten çıkak. Ekipten çıkıyorum ben.
Lan ekipten değil. Ekibimiz aynı değil. Salak. İsmimizi amına görmüyor musun? İkimiz de oklu yıldızlı. Ok yıldız ne? Kafamı sikeyim.
Ha doğru.
Yürüme işaretiyle mızrak mı? Ne amına koyayım? Ha, tamam hadi.
Yarın Eren piçi.
<laughs> Ananı sikeyim. Selamun aleyküm.
Tamam abi de.
Selamun aleyküm. Alo sesim geliyor mu?
Geliyor reis, aleykümselam.
Kanka benim bir arkadaş daha gelecek. Birini atma imkanınız var mı?
Attım ki.
Tamam kardeşim.
Ne yapacağız şimdi biz böyle?
Kim konuşuyor lan?
Ben.
Ben konuşmuyorum.
Kanka tavuk atar mısın rica etsem ya? 1 milyon olacağım da.
Niye? Sebep?
Bana.
Sebep mi?
Sebebi var mı?
Bahri abi.
Sebep ne?
Sebep.
Sebep mi istiyorsun?
Evet kardeşim, sebebin var mı?
Aynen.
Popülerlik kasıyoruz. Al sana sebep.
Bu.
Bu Bahri ile Emir aynı yerde mi oturuyorsunuz beyler? Senin ben amına sokayım. Alo. Rohat sesim geliyor mu Rohat? Rohat senin ben amına. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Yoksa ben deyim.
Kardeşim o ses ne amına?
Das wäre die Nummer.
Allah Allah.
Botun tekisin. Botun tekisin.
Tamam bot.
Botun.
Beyler ne oluyor? Amına kodumun Rohat'ı.
Ne yap lan?
Alo.
1.41 KD'm var.
Bot.
Kardeşim beni niye atıyorsun?
Aç üzerine at.
Terörist miyim ben amına koyayım?
Bununla vs atar mısın lan?
Bekle amına koyayım. Sen kimsin?
Bro bununla vs atar mısın lan?
Yarram. Götünü yemiyor musun? Sen gelsene bir. Sen gel odaya hadi.
Eren senle vs atmak istiyormuş.
Ya kralı gelsin ya, babası gelsin.
Bot diyor.
Rohat elini sikeceğim, atma beni, atma.
E sen benimle niye gelmiyorsun? Oğlu. Eren emülatör, ben Eren'in.
Rohat. Au. Kardeşim bak
Ay kesin gel.
Ben
sakin ol, sakin ol, tamam konuşalım senin ben. Kardeşim sakin ol bak, bekle, sakin ol.
Sen yeter ki aç gel. Ya dur amına koyayım.
Tamam sakin ol, sakin ol.
Eren. Tamam şimdi bu orospu çocuğu geldi takma dedi vs atalım. Ben de dedim aç eline vereceğim.
Tamam beni niye atıyorsun?
Şimdi sen ne bahane?
Bekle ben de sohbete muhabbet olayım, dur ya. Tamam ben.
Tamam dur ya. Seninle bir alakası yok. Ben senden hani seninle bir sorunum yok.
Kanka beni niye atıyorsun o zaman ya?
Geldi dedi vs atalım dedim. Götü yemiyor. Hani şu an götü yemiyor diyor Eren'le at. Amına koyayım Eren emülatör. Ben fareye mi yetişeyim yoksa Eren'in kafasından vurayım. Ben yeni mi oynuyorum ama?
Eren de şey. Hayır Eren de normalde telefon oyuncusu.
Kardeşine bak. O da amına koyayım.
Eren emülatör oyuncusu değil ki. Eren ilk defa gidiyor.
1.41 1.41 amına koyayım karesi var gelmiş o vs gel. Siktir git orospu şu.
Kardeşim hadi görüşürüz.
Vallahi.
Ne yapıyorsunuz beyler?
Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
Ananı sikeyim tövbe tövbe. Sen kimsin lan?
Büyücüyüm amına koyayım.
İyi bokunu ya. Bu ne amına böyle girilir mi lan lobi?
Beyler selamun aleyküm. Kardeşim Allah'ın selamını veriyoruz.
Aleykümselam.
Gülüyorsun Apo, ayıp değil mi? Ha, eyvallah kardeşim. 19. sezon Fatih.
Tabii tabii tabii. İsmini söyle.
Apo'yu tanıyor musun Barbar?
Kardeşim hangi evde yatarak Fatih oldun?
Ananın evinde ama.
<laughs>
Orospu.
Eren.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Bak bir daha giriyorum. Oğlum bak birbirimizi tanıyoruz.
Eren bak. Eren.
Tanımamış şeyine girme hadi. Ben giriyorum bak, sen girme.
Olmuyor.
Selamünaleyküm. Lan ne oldu ne oldu? Ha?
Eren.
Hı hı.
Adam diyor yani de hangi evde yatarak pustun? Sen de diyorsun. Ananın evinde.
Ben demedim oğlum. Sen beyinsiz olduğun için benim dediğimi zannetmişsin. Senin kafanı Hakikat hadi çık hadi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hep arkadaş mısınız beyler?
Merhaba.
Birini atma imkanınız var mı?
Niye tabii?
Ne yapıyorsunuz?
Kime atalım?
Kızım.
Kardeşim TikTok mu çekiyorsunuz?
Ben mi?
Tamam.
Amına koduklarım ya. Selamun aleyküm.
Aynı Eren.
Aa Ruat nasılsın kardeşim?
Aynı Eren. Allah Eren. Nasılsın?
Orospu çocuğu Ruat. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Abi,
Efendim kardeşim.
sen bu elbiseyi nasıl aldın?
Elbiseye kardeşim. Şimdi
Selamünaleyküm orospu çocukları.
Aleykümselam.
Tövbe estağfurullah.
Lan göt laneti.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Kim?
Oğlum ayıp değil mi Halim abimizin yanında küfür ediyorsun lan?
Size Eren'e dedim Eren'e.
Analiz. At lan şunu. Şunu atsana kanka.
Atma hayır hayır ne olur atma.
Sana o beyaz etekli var ya, kefenin yaparım aslan.
Özür dilerim.
At şunu ya.
Attım onu.
At şunu ya.
Abi sen Royal Pass, bu Royal Pass nasıl açılıyor?
Kardeşim Royal Pass'ı nasıl açılıyor biliyor musun?
Atma ne olur.
PUBG'nin sitesine giriyorsun. pubg.com w.org.com.tr, tamam mı?
Evet.
Orada PUBG'nin sitesine... Lan Hakan bir sabit dur, bir kes.
Biliyorsun
Sitesine giriyorsun kardeşim. İlk çıkan sayfaya tıklıyorsun, tamam mı?
Evet abi.
Tamam mı? İlk çıkan sayfaya tıklıyorsun.
Evet.
PUBG'nin sayfası çıkmış oluyor meydana. O siteye tıklıyorsun kardeşim.
Evet.
Böyle yazılar çıkıyor. Poseidon zırhı, Yeni Royal Pass falan filan.
orada annenin ama işte orada
Tamam mı? Aşağılara doğru in kardeşim. Sandıklar olacak. Tamam mı kardeşim?
Tamam.
Sandıkların içinde.
Abi ya ben bu telefonda açsam annemin telefonu nasıl açılıyor abi?
oradan annenin şey işte açıyorsun oradan.
Kardeşim PUBG'nin sitesine giriyorsun. Siteye tıklıyorsun. Ondan sonra sandık oluyor. Sandığa basıyorsun.
Tamam anladım abi.
3 kere Gulhu.
Bedava mı açılıyor yoksa burada en köşede artı diye bir yer var, öyle mi açılıyor?
Bak. Öyle açılıyor kardeşim bak.
Bak ben anlatayım ya. Eren sus, Eren sus, ben anlatayım mı?
Giriyorsun. Hakan kes sesini. Bir kes sesini. Bak.
Bak anne sitesi var.
Giriyorsun. Sandıkları gördün ya bak.
Anne sitesi anlamını buluyorsun.
Pembe bir sandık olacak.
Onu seçiyorsun.
Orada pembe bir sandık olacak, tamam mı? Bak 3 renkte sandık var.
Evet abi.
Pembe, mavi, kırmızı sandık, tamam mı?
Tamam.
Pembe sandığı eline alıp ay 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 diye bağırıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Kırmızı sandığı eline alıyorsun. Oyun sana mikrofon özelliklerini sunacak.
Tamam.
Kırmızı sandığı eline aldığında Galatasaray marşını söyleyip Beşiktaş'a gidiyorsun. Tamam mı?
Abi ya bu köşedeki U ile C ne? Oradan mı açılıyor? Artı var.
Oğlum yok, UC falan harcasın, dur amına. <laughs> Yok kardeşim bak. Bir şey yatırmıyorsun, bir dur. Bak.
<laughs>
İnternet sitesinde PUBG Mobile'e giriyorsun.
Bedavaya mı açılıyor?
PUBG Mobile.
Evet abi. Sen bana açamazsın abi.
Kardeşim ben sana açamam. Bak.
Ben bilmiyorum ki.
Hesabını bize ver biz açarız.
Beyaz kefenli sandık.
Hesabını bize ver biz açarız.
Amına kodum dolandırıcısı. Beyaz kefenli sandık var, tamam mı? Tamam mı kardeşim?
Evet. Tamam.
3 gulhu, 3 elham okuyorsun. Bismillah diyorsun.
Ananın amını buluyorsun.
O sandık açılıyor. <laughs> Bak oğlum at çık.
Sonra nenenizin namına boşaltıyorum. Ananızın namını sikiyorum. Sonra siktir.
<laughs> Ay. Amına kodum çocuğu. Çocuğa yanlış şey söyleme. Videodayım amına çocuk. Şimdi girecek, anası babası başımıza bela olacak sonra. Çocuğa diyor hesabını bize ver bize. Orospu çocuğu oğlum ya. Hadi çık amına koyayım seni ben. Sen ne pis insansın oğlum ya. Tövbe ya Resulallah.
Götür. Abi sen direkt atsan.
Selamun aleyküm. Beyler konsere mi geldik? Lan Romeo. Romeo kardeşim. Romeo. Romeo psikoloji mi bozuk kardeşim? Aa, Ahmet'le kaldık. Çık çık amına koyayım, çık. Selamun aleyküm. Alo. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Abilerine selam, çatışmaya devam.
Oo kardeşim benim, hızlı çocuksun. Aga çık çık ya, çık sarmadım amına. Selamun aleyküm. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Alo. Alo.
Ananı sikim.
Tövbe estağfurullah. Terbiyesiz adam ya. Eren mikrofonun açık, konuş kardeşim.
Kardeş hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Ne?
UC isteyen var mı?
Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim benim.
Hoş bulduk. UC isteyen var mı UC?
UC mi açacaksın?
Aynen. Bir dakika. İD'ni kopyalayayım da. Nerelisin Eren?
Antep.
Ankara sen.
Dur. Royal Pass'ın var mı?
Hangimize sordun kardeş?
Mavili Eren'e soruyorum.
Ben Ankara kardeşim.
Tamam.
Ankara'nın neresindensin kardeşim?
Şimdi sana
Keçiören.
Keçiören. Keçiören Gücü Spor neredeydi? TFF'de miydi?
Anlamıyorum. Sesi kes kes geliyor.
Royal Pass'ın var mı? Mavili Eren Royal Pass'ın var mı?
Ne var mı?
Royal Pass.
Var.
Bu sezon var mı?
Var.
Kardeşim Royal Pass'ın yok, yalan ne söylüyorsun? 4 Royal Pass'ın.
Diğer hesabında var. Gerizekalı.
Aa bak kardeşim, gerizekalı falan yakışıyor mu ağzına?
Tamam bak şimdi ben bak bu hesabına Royal Pass alayım mı sana? UC atayım mı?
At.
Ya aç şu sakalı amına koyayım, nasıl konuşmayı da bilmiyor, yavaş yavaş konuşuyor.
Tamam. Dur.
Acun Ilıcalı mısın amına koyayım? Aç şunu ya.
Ne diyorsun amına koydum oğlum?
Bekle oğlum. Şu RP'ye gir abi. Hani şu şey var. Bak üstte V yazıyor ya, RP var. Onun altı.
Selamun aleyküm.
Tamam.
Orada en aşağıya Aşağıya.
Eren beni niye atıyorsun piç?
At indim. Ödül seçimi var.
Ödülü seç Oradan bas, sürümcü dansı var bak en üstte böyle ilk.
Evet.
Onu böyle seçilen emojilere basılı tutup kaydırıyorsun.
Tamam.
Ne anlatıyor acaba?
Tamama basıyorsun.
Aldım.
Sonra ana anlamına giriyor.
Eren yarra yersin böyle amına kodum. Ay. Helal lan helal, aferin. İbne bir sus da biz de konuşak amına koyayım. Çarpılmaz inşallah amına koyayım. Selamun aleyküm.
Merhaba. Aleykümselam.
Aleyküm.
Bana popülerlik atar mısınız? Ben size atacağım.
Kardeşim İbrahim'e at atacağım vallahi bak. Söz İbrahim'e at atıyorum.
Atma.
Atmayan en hadi bak. İbrahim'e at atıyorum.
İbrahim'e hemen atalım İbrahim.
Ben size ne yapıyorum? Gelen geçen geçen beni atıyor zaten.
Aga be. Bu adam
İbrahim'e 15 dakika diyor.
İbo İbrahim'e at bak sana 2000 popülerlik atmayan en hadi.
Bir dakika.
Ya kardeşim zamanınızı
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılsınız?
Eyvallah abi.
İş güç nasıl? Ne yapıyorsunuz? Orospu. Selamun aleyküm. Ses mikrofon yok mu beyler?
Selamünaleyküm.
Alo.
Yok.
Ensar muhacir.
Evet.
Sen muhacir misin?
Yok.
Mekke. Şu Hüso'yu at ya. Çok gülüyor.
Ne kanka? Mekke.
Adamsın.
Bilmiyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Neymiş kanka Ensar?
Kanka niye atıyorsun çocuğu ya? Kalsın bir sohbet edecek herhalde.
Bilmiyorum kanka, atasım var.
Durduk yere ünvan al.
Topa benziyor. Biraz topa benziyor değil mi?
İşte.
Siktir git lan orospu çocuğu. Sensin topa benziyor.
Ne terbiyesiz piç amına kodumun. Kudurdu iki dakikada.
Hayatında yakışıklı görmemiş. Hayatında yakışıklı görmemiş. Bana git top diyor.
Ensar Hakan'ın profiline girsene kanka bir. Nasıl bir bak incele.
Yakışıklı adam görmemiş hayatında top diyor.
Üf. Şuna bak ve sulandım amına koyayım. Kız olsam ilk sana verirdim Hakan.
Oğlum.
Bak şimdi sana beleş şey alsana, sürümcü dansı var. İstiyor musun beleş?
Ya siktir git amcık.
Kanka uyuyor mu? Senin sesin niye bu kadar kısık geliyor ya?
Yeni uyandım kanka.
Günaydın kardeşim benim.
Ya atma.
Kahvaltını yaptın mı?
Ensar, Ensar bir şey diyeceğim.
Yaptım da. Söyle kanka hadi sürümcü dansı ne ha?
Bir şey diyeceğim. Bak RP'ye gir. RP'ye gir.
Girdim.
Orada en üstte RP V falan yazıyor bak en üstte. V'ye bas.
Bastım say.
En aşağıya gir.
Girdim say.
Sürümcü dansını seçilen emojilere tıkla.
Geri zekalı para olmadan onu seçebiliyor musun sen? Manyak. RP açmadan.
Anlamı öyle seç.
Orospu çocuğu.
Anlamı öyle seçiyor.
Velet uç.
Fotoğrafa bak amına koyayım. Dudağına ruj sürmüş.
<laughs> Malamcık bir de.
Dur kanka bir dur bir. Hakan hangi pavyonda çalışıyorsun lan?
Ensar benim yaran.
Dudağına ruj sürmüşsün.
Kanka gelsene bir Eren. Bir gel lobiye gel, bir şey diyeceğim.
Kardeş bak Ensar beni tehdit ediyor. Sen de gel benimle kanka.
<laughs>
Bana bıçak falan atar bu. Kardeşim buraya gel buraya. Ensar kardeşimle oturuyorum ben burada.
Gelsene Eren. Eren.
Ensar sezon 18 as mıydın kanka?
Yok benim oğlum.
Astım. Astım. Sezonu 12'de astım.
3-11 K'den var bu sezon. M24 süreli mi süresiz mi kanka?
Süresiz ikinci sezondan kalma.
King Kong Godzilla süslemen var. Güzel. Aha fotoğrafına bakmamışım ben senin bakayım.
8 sezon.
Kanka nerede oturuyorsun?
9 mu 8 mi ne RP Kastamonu.
Burası neresi? Kastamonu. Kardeşim deprem olmuş. Orada sel olmuş. Ne depremi? Allah rahmet eylesin.
Sen.
Sel oldu biliyorum kardeşim.
Aa o M24'ün aynısı bende var Eren. Uzay yeşil M24.
Elinde görüyorum ama bakayım.
Bende de var o.
Kardeşim sizin oraya vurdu mu sel?
Ben merkezde oturuyorum. Merkezde yok, ilçelerde var.
Merkeze vurmama özelliği mi var selin?
<laughs> Amına koyayım ne alaka?
Kardeşim merkezde oturuyorum diyorum. Kardeşim oralar şey Kastamonu. Karadeniz bölgesine mi giriyordu lan Kastamonu?
Eren.
Karadeniz. Doğu Karadeniz.
He, Doğu Karadeniz.
Tane promotion açacağım.
Kardeşim heybelili yukarıda topraklı evler varsa sıkıntı.
5 tane.
Kaymıştır baya.
Yani şey ya, ilçeler dere şeyinde kalıyormuş falan filan işte.
Aa.
Ben normalde Şenpazarlıyım. Şenpazar'da da vardı sen. Ama merkezde
Sizin oraya vurmadım, eve vurmadım kanka.
yok, vurmadı.
Dua et kardeşim.
Ha?
Yağmur geldi mi? Yağmur damlası geldi mi?
Yo, yağmur yağdı merkeze. Ama sel olmadı.
Ha. Akrabalardan vefat eden kalan.
Bilmiyorum ki ben. Akraba yok Şenpazar'da. Ya benim olduğum ilçede yok. Ya ölü yok.
Hmm.
Bozkurt'ta var.
Hakan'ı götür de Kastamonu'da yaşasın ya. Hakan'ı Şenpazar'da ipe vurun. Zincire vurun.
Bozkurt'ta 1000'den fazla ölü var ama haberlerde 50 50 60 falan diyorlar.
Ya bu ne ya? Ya böyle şey yok. 5 tane premium
Ne oluyor oğlum?
Attım ama.
Oğlum çocuk harbi deli ha.
Premium açtım. Bak 5 tane
Ensar!
<laughs> Ne açtın ne açtın?
5 tane premium açtım. Kafamdaki çıktı ya.
Premium. Premium.
Oda kartı var mı oda?
Sana yanlış söyledim.
Ya şu patrona at ya.
Premium.
Premium.
Ne açtın kanka?
Ya oğlum.
Premium.
<laughs>
Kardeşim buz var mı?
Var.
Yok.
Aga be.
Bu yeni AKM gelmiş, çok güzel amına koyayım.
Var ben. Eren sende hiç kimse de olmuyor. Bu var.
Bu top hakemesini mi diyorsun ya?
Araba evet.
Var mı Eren sende bu?
Ne var mı? Arbelet. Ya arbaletle ne yapıyorsun? Kullanıyor musun arbaleti?
Aynen.
30 dakika kullanıyor musun arbaleti amına?
Yo var. Sınırsız kullanıyorum. Amına koyar arbelet seni. Bir tek atsa götüne girer.
Senin amına çok koymuş belli. Yol bak bak şu fotoğrafa bak.
Eren.
Yol boyu kahpesi gibi amına.
Bu pompalı var mı?
Fuhuştan içeri alınmış gibi tipe bak amına koyayım. Partneri de zaten amına koyayım ikinci Elizabeth mi? Bu ne amına? Mona Lisa.
Bunun ne? <laughs> Kardeşim o kardeşim.
Kardeşini sikeyim.
Ben seni
Ensar Mekke'ye gittin mi Ensar?
Ney?
Mekke'ye gittin mi Mekke'ye?
Medine'ye vardın değil mi?
Gitmedim gitmedim.
Oğlum tövbe estağfurullah. Mekke'ye gittin mi?
Yo.
Kabe'ye gittin mi?
Yo.
Umre'ye gittin mi?
Yo. Ama aynı yerleri söyleyip söyleyip durma.
Kardeşim kardeşim onların saklı bölümleri oluyor.
Yarrağı yedin kanka, sen cehenneme bir bilet aldın, haberin olsun.
Kanka Mekke'de ensarları taşlıyorlar biliyor musun?
<laughs>
Mekke'nin fethinde mi ne olmuş? Zilkade, Zilhicce falan bir şeyler kanka.
Şahin K mı?
Eren güzel
Zilkade, Zilhicce haram aylarda taşlamışlar.
hediye bu.
Aynen kardeşim, doğru.
Eren kafamdaki sende var mı lan? Kafamdaki sende var mı?
Ensarlara aynı anda muhacir de diyorlar kanka.
Eren
Mühacire yardım edenler Ensar'da.
Aynen kanka.
kafamdaki sende var mı Eren?
Aman koyayım kafandakine sokayım. Tövbe estağfurullah.
Burger ekmeği amına koyar Allah bir çarpar götünü dümdüz eder yemin ediyorum.
Ensar sen de taktın kafana hemen hamburgeri. Bu var mı lan sende? Kaşar.
Var al dur bekle.
Bunu tak. Mahallede herkese kendimi satıyorum. Bunu tak hadi. <laughs> Amına kodumun.
Al.
Bu Hakan'da ne varsa hepsi bende vardır. Şu silah deseni.
Ya kanka fakiri görmüyor musun amına ya? Afganistan mülteci ya.
Ensar, Ensar sana bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Bu hesabı çalmadıysa anam avradım üst üste gelsin siksinler. Gitti Suriyelilerin bir tanesinden hesabı çaldı.
Hangi hesap? Oğlum bu benim hesabım salak.
Siktir git sen diğer hesabındasın.
Ensar'a mı diyorsun oğlum?
Siz arkadaş mısınız amına koyayım?
Bu hesabı çaldıysa.
Kanka anlatayım mı bak, benim kuzenim var, tamam mı? Benim kuzenim malla arkadaş.
Evet.
Tanımıyorum ben. Az önce kuzenimle oyun oynadık çıktı. Sonra bu mal başıma bela kaldı. Mal mal konuşuyor, anlamadım.
Medine'ye vardım değil mi? Aha.
Aa, sorry Aurox.
Aa, Batu, Batu'nun arkadaşı değil mi lan bu?
Bizim Batu'nun timinden, Batu'nun timinden.
<laughs>
Ensar şekilli falan tişört giyme. <laughs> Kanka o repliği biliyor musun Ensar?
Bilmiyorum.
Biliyorsundur lan.
Nasıl söyle bakayım.
Söyleyeyim mi kanka?
Söyle.
Darılmaca yok ama bak.
Tamam söyle.
Kanka bir adam diyor. Bir adam PKK'lı bir adama diyor. Diyor ki şekilli tişört giyme. Tişörtünü sikerim diyor.
Bilmiyorum.
Kanka bir tane daha var. Sönmez Reis tanıyorsundur ya. Bir tane daha var kanka.
Belki.
Adama bayağı sinirleniyor. Saat gece 2:30 falan. Diyor ki şimdi o camdan içeri gireceğim. Ananı sikip suratına suratına tokat atacağım diyor. Biliyor musun kardeşim onu?
Bilmiyorum.
Bir tane daha var. Yayında bir tane yayıncıya diyor ki abi diyor arkadaşıma muz girdi diyor.
Ben bir bok bilmiyorum.
Ne yapacağız diyor.
Ensar Rusya bardağı niye kaldın kardeşim?
Eren en son
Rus kızlarını mı seviyorsun?
Ney?
Rusya bayrağı almışsın. Bardağı dedim amına.
Rus kızları sevilmez mi kanka?
Sevilir tabii ki. Hakan mesela Rus kızına benziyor değil mi?
O insana benzemiyor ki amına koyayım. Şu tipe bak.
orospu annenden güzel lan.
Kes annesi piç.
Kanka sen bu fotoğrafın neredesin Kastamonu'da ya? Bişte misin? Neredesin ya?
Bir yerde değilim kanka. İşte iş merkezi diye bir yer var orada.
Aa, rakı mı içiyorsun?
Pavyona benziyor da dediğin
<laughs> Orada rakı mı içiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
O da rakı içilmiyor kanka. Çay içiyoruz orada.
Yaş kaç kanka?
17.
17. Gençliğinin bağrındasın bak.
Hastiktir bok.
Yarab çocuk fotoğrafta 17 gösteriyor. Sen kanka Hakan sence kaç gösteriyor fotoğrafta?
5.
14.
14. 14. 14. Hakan kaç yaşındasın kanka?
11.
Velet bir de TikTok kullanıyor ya. Bir TikTok'ta SS almış da koymuş oraya.
Kardeşim TikTok deli, sen kullanıyor musun TikTok?
Kullanmıyor.
Niye?
Bak arkamdaki motor sende varsa.